Okay, let's go.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün karşınızda Lucian Braum'la beraber olacağım. Vur bir tane daha, vur bir tane daha kankam. Güzel. Oo, vallahi iyi dövdük he. Hızlı başladı. Bizim supportlar şey ya, e, tehlikeli. Heyecanlı yani.
One sharp one artist, one for the love we can't get back.
Şöyle bir ikinize de, ah be. İkinize birden vurayım dedim, boşa gitti. İyi.
A fist full of salvation.
Sıkıntı yok.
Come get it, friend.
Şöyle sana bir vurayım kanka. Güzel. Lucian güçlü ya early'si. Lucian tam bir kabadayı. Bir iki olaydık iyiydi ama ya. Şöyle bir güzel ikisine de vurdurdum.
Some call it magic.
Tamam.
I call it good aim.
Dikkat etmemiz lazım burada. Tamam. Atlarsa ölür zaten. Tamam, burada kalsın. Minyonlar daha güzel benim için. Bu neymiş ya? Ha, yeni bisküvimiz bu. Bisküvinin şeklini değiştirmişler. O değil şu.
How do you see this going?
Aynen. Devam kanka.
You care what's already dead?
Öldü. İşte bu. Oğlum çok iyi lan.
You better stay down.
Böyle bir tane. Aa. Çok iyi.
Can't
Ah be.
guess you
Öldürdüm. Tamam, ben yattım burada, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Güzel. Güzel güzel güzel. Braum çok iyi oynuyor be. Şimdi ittirmiyorlar. Ben de ittirmeyeceğim o yüzden. Ama böyle minyonu almak zorundayım.
keep your and you'll never need to draw.
Böyle şuna bir W atayım. Ah be. Ona W'ye bakarken önündeki minyonu kaçırdık. Dikkat et kanki. Güzel.
Nothing left but the end.
Tamam. Dikkat etmemiz lazım sadece. Dikkatli oynayalım. Şşş. Güzel.
Don't need triggers. Just need a target.
Aman hocam dikkat. Oo, değiyor da. Bunu bir alayım şöyle uzaktan.
I try to remember what was in Maybe it's best I don't.
Dikkat. Oo, değiyordu gene. Tutsa sıkıntı ya. Ya Samira da güçlü bir çar. Boşa gitti. Kim varsa vuruyorum önümde. Şöyle şuna bir vurayım. Güzel. Güzel. Takas güzel. Benim canım bayağı full. Manamız bitti ama. Yapabiliyorsam şöyle.
Go on. Scare me.
Keşke değseydi ya. Vallahi alırdık ya. Kurabiyem geldi. Kurabiye dur. Kurabiye kötü nerf yedi ya.
Home, fight the dead.
Alırız bence. Aynen. Alırız ya. Aldık. Çok iyisin be abi ya. Abi bu ne ya?
Rise again. I dare you. Light 'em up.
Reis. O nasıl bir oyunculuk ya öyle? Ah be. Şey varmış. Kemik zırhı varmış. Anlık. Ah be. Değseydi bir şeyler yapardık.
Whatever's in the beyond, I hope it's better than this.
Tamam, base atalım. üç bir oynuyoruz. Güzel ya. Lucian biraz tehlikeli arkadaşlar. Lucian early'sinde kasarsanız e, çok eğlenceli bir, yani oynaması da eğlenceli bir şampiyona dönüşüyor.
Thing you mourn.
E, ama eğer early'de bir şey yapamazsanız late'de hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani kill de alamıyorsunuz. E, takım savaşında işe yaramıyorsunuz. Damage atamıyorsunuz. Yani mesela e, Jinx'te falan öyle değil. Yani Jinx'te early'niz kötü geçse bile yine takım savaşında o heyecanlanarak falan bir şeyler yapabiliyorsunuz. E, Jhin aynı şekilde. Hani beklenmedik bir hasarı var.
Then.
Tuhaf bir hasarı var. Yani çok kasamasanız bile bir şekilde vuruyor yani. Şöyle bir ulti atalım. Ah be, canlara bak. Aha öldü. Salak. Niye atladı ki?
Bullseyes.
Orada ultim iyi geldi. Hemen C T R L altı yapıp ultiyi attım kafalarına. Orada güzel bir damage attık. İnşallah base atmamıştır. atmış. Güzel. dört bir gidiyoruz ya. Ben Lucian diye buna derim.
Those eyes glow with spectral magic. I'm sure it's
Eğer daha fazla Lucian videosu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olun. Aynı zamanda yorumlarda yazın daha fazla Lucian gelsin diye. Oynarız yani, hiç sıkıntı yok. Siz ne isterseniz.
İttir. Ah be, büyük kaçtı.
So much death I don't even notice it.
Bu o da kaçtı, o da kaçtı, o da kaçtı. Oha ama şeyim yok ki kanka. Mana yok. Şöyle bir tane alırım lan onu. Hadi bakalım. Yok. Mana olsa.
It ain't the grave I
İşte, işte bu yüzden can biçen arkadaşlar ya.
out of it. Can't run from trouble. Sure can delay it worse though.
Tamam.
Sometimes the smart thing to do is walk the hell away.
Abi canım da az ama. Aha dur geldim.
I'll see you dead good and dead.
Aha. Oo ne ya? Abi şansa bak, ben base'imi atacaktım güzel güzel ya. Canım yok, bir şeyim yok, beni tutuyorsun. Abi gitme bilmem ne. E salla gideyim abi. Bak şey heyecanlanıyor ya. Herkes e, şeye dönüyor.
The mist won't take me.
Kesti mi ne oldu? Alır, onu da alır. Alamadı. Bir tane daha vurur. Ah be abi, nasıl kuleye öldü o adam ya.
Souls, and you're bound to lose your own.
Anla ki. Neyse sıkıntı yok. Arkadaşlar öne geçtiğiniz zaman heyecanlanmayın, acele etmeyin. Gel kanka be ya. Lan bende kalsaydı ya. Sinir oldum, o gıcık oldum şeye. Rengar'a. Ha, şimdi arkadaşlar mana şey cam biçen olduğu için istediğiniz gibi takılın yani. Hiç sıkıntı yok.
Probably is.
Bitiremezsiniz manayı. Mana şu an sınırsız gördüğünüz üzere. Asıl şu an işte başladı benim oyun.
No sunshine when I'm gone.
Bak mana full. Hep full abi. Dikkat et. Şimdi o kule altına çekilmek istemem ben açıkçası. Kule altına çeken şampiyonları sevmem. Yani standart benim e, eğer bot lane'de oynuyorsam banımdır yani. Blitzcrank. Bütün oyunu değiştirir. Yani sizi kule altına bir çeker, bir de E ile bir zıplatır. İsterseniz otuz beş sıfır gidin arkadaşlar. Kuleyi kuleye karşı koyamazsınız.
I save is her.
Sizin konumunuzu bozuyor yani şampiyon, öyle söyleyeyim. Abi nasıl iki, iki vuruş atıyorsun alamıyorsun o minyonu ya? Kim geliyor, bizden mi? İşte o Nautilus tehlike.
Too many problems a shot to the head can't.
Bak diğer şampiyonlarda bu baskı yok. Mesela Alistar'da bu baskı yok. Hani sizi combo atması lazım. Ee, içe çekebilme. Sıçra Q, W falan atması gerekiyor. Güzel.
You stare into the mist, and the mist stares back.
Tamam. Güzel vurduk. Şöyle hemen mid'e gidelim.
Cleanse fury.
Öl kankam. İşte bu be. Güzel oynamadık mı orada peki? Vladimir şey oldu. O bana kalmaz o kill ya. Yavaşlattı falan ama. Kalır mı yoksa? Oha nasıl?
When I kill 'em, they stay killed.
Güzel. Neyin soru işareti? Hayırdır? Oyun oynuyorsun da base atalım.
About now, fine of my own.
Hem canı biraz fullleyelim. Ya bu ne abi ya? Bir totem atmaya gidiyoruz. İkisi de orada olacağı tutuyor yani şansa. Sıkıntı yok. Keseceğim ben bunları.
These guns run on fury. I never run out.
İttir kanka. İyi, X P'ni aldım o minyonun. Sıkıntı yok. Kemik, kemik şeyini aldık.
Time will put you down.
Ne deniyorsa işte ona. Zırhına, kemik zırhı. Tamam. Benim her vuruş ne kadar mana geliyor? yirmi beş mana geliyor. Kankam dikkat.
Headed.
Güzel. Burada sakin oynamam lazım. Yani Nautilus'un bir kombosunu yersem sıkıntı yani benim için. Güzel. Abi nasıl? Vur kankam, vur kankam. Alırız, alırız. İşte bu. Öldün kankam. Uf, double attık ya. Şöyle bir hemen.
You're better off.
Aha öldük bu arada. Belki de öl... Oha tek attı abi direkt. Ufacık bir kaçabilseydik güzel olurdu ya. Şuna bir. Artık çok güçlüyüz. Ha, hiç korkum yok yani. yedi üç gidiyorum. Char vuruyor yani. Hiç sıkıntı yok.
I've always fought the Black Mist. Never thought I'd be married to it.
Hadi gel. Hadi kankam. Şöyle bir Q atayım. Güzel değdi. Kemik zırhını aldık. Tamam. Devam kankam, alırız.
Cleanse anything if you have the right.
Ashes in dust.
Uf çok iyi be. Oğlum çok iyi lan.
I dare you.
Ay Buran bayağı iyi ya. Bir daha böyle support denk gelmez.
Yeah, I've got a cure for that.
Alırız ki kim geliyorsa bariyer var. Bitti mi tahsiller? Yok bitmedi.
Sentinel.
Böcek varsa bir böceği alayım. Aha var.
Fancy word for someone with nothing to lose.
Kankam gel be. Vlad'a gidelim diyor da. Yok.
<sighs> I miss the smell of life.
Base atmam lazım.
It'll be.
Yok.
I know it.
Ben de öndeyim aslında. sekiz üç gidiyorum ben de. Anlamadım. Ha, tek atarım yani. Hiç dinlemem Rengar Rengar. Gidelim ya, alalım şunlara. Go go. Alalım hadi go.
Somehow I dead. Not a problem. I'll just
Alırız alırız. Oy yakaladı.
you are them. Kill me to be safe.
Lan dokunamadık. Bence kuleyi alacağım ya hızlıca.
Bravest thing I ever did was getting up this morning.
Kuleyi al. Tamam devam. Çek çek mekçek diye korkuyorum. Aha tutturdu.
One of us finds peace. One of us walks away.
Trundle falan sıkıntı ya. Şöyle bir ulti atalım. Biraz minyon kesmiş olduk ama çaktırmadan. Ah be. Aha geliyor.
Nothing seems to
Buradan mı geliyor acaba?
probably
Lan ne oluyor? Aha geldim geldim. Kankam öyle Rengar oynuyorsun ama seni keserler ya. Aha vallahi harcadım. E kankam. E tamam, o bitince ne yapacağım? Tamam onu da aldık. Biz biraz asist aldık sadece ama sıkıntı yok.
death, I don't even notice it anymore.
Aha yakaladık. Şunu bir alalım ya. Kankam gel bir ya. Öyle sıkıyorsun ama. Öyle bir şey. Oy çok iyi oynuyorum. Şimdi Rengar üzerime atlayacak. Arkadaşlar bu video like hak etti. Video like hak etti chat. Net hak etti yani. Uf üzerime atlıyordu tamam. Şimdi ebedi alalım. Ebedi candır, gerisi heyecandır yani. Ee, ejder mejder yok. Ha, Atakan var. Atakan'a gidebiliriz. Atakan çek.
I'll sleep when they're good and dead.
ona üç. Ya ben mavi almayayım ya. Böyle bir girdim ve vazgeçtim. Benim zaten mana sınırsız yani. Pasif ne kadar mana? otuz iki mana iniyor. Şöyle uzaktan ultim atayım ben sadece. Onlar kessin. Artık güçlü olduğumun farkında. Base atalım.
A soldier's gotta know when to let his guns cool.
Atakan'ı da aldık. Saatten sonra maç bizde abi ya. Çaktım bana kuleyi mi alsam? Ben öyle yapacağım.
I miss the smell of
Tier ikiyi alacağım hadi. Minyonlar geliyor zaten. Ha buradaymış bu ya. Alır mıyım? Bence alırım. Alıyorum zaten.
If you can't run from it, you might as well shoot it.
Tamam o da vurdu. Neyse ben çıkıyorum abi, geliyor. Olmadı yani.
Time to make like the rest and disappear.
Ocean direkt gelecek. Yok ya ben takılacağım burada. Param yok ki zaten, ne alacağım? Ebedi alamıyorum. Bir şey alamıyorum. Bir direkt alalım. Şunu alayım ben. Şu böceği. Ah be bana kalay değil.
What we had can still be.
Kanka şuraları bir totem be. Yok mu kimsede totem? Aha Rengar. Oy! <laughs> Amanın! Harcadım adamı ya. Oğlum çok iyi ya. Ay aşırı iyi plays oldu bu arada ya. Adam var ya ne olduğunu şaşırdı ya. F F F F gelir ya. Böyle.
Spend this long around lost souls.
And you're bound to lose your own.
Öyle şey olmakla olmuyor ya. Şimdi ebedi bir yüz gold var. yüz gold'da ebedi de bitiyor. Böyle bir totemleyelim. Ne yapalım?
Reckon I could use a rest, a break from all the screaming.
Base atalım. Nerede herkes?
Happiness is for other folks.
İyi hadi kes.
Best I could ask for is peace.
Yok ya, o şeyi kullanmıyor. Aha. Sıkıntı. Tamam. Devam devam devam. Kanka ne oldu ya? Rengar <laughs> biraz düştün oyundan ama.
Past divide me.
He? Ne yapacağız kanka bu duruma? Bitirsin Trundle ya.
Your turret has been destroyed.
Neyse base atıyorum ben.
Now,
Ya da hayalet dansçı Kraken mi yapsak?
my eyesight is low in spectral magic.
Bilemedim.
I'm sure it's fine.
Hayalet dansçı Kraken ya da Dominik.
Whatever beyond, be better than
Bilemedim gençler. İkisi de olur bence ya. Dominik hayalet dansçı mı yapsak acaba? Hiç Kraken almadan. Hadi öyle yapalım. Dominik hayalet dansçı yapalım. Bizimkiler alır ya. Bizimkiler artık güçlü.
Rampage.
Baksanıza. Aha.
it ends here. I don't do one shot.
Oy! <laughs> Hiçbir şey yapamaması peki.
You're tired of dying.
Kankam. Of, çok iyi oynuyoruz. Geliyor geliyor Ege. Ah be, o tutsaydı iyiydi. Aha öldü. Lan. İyi hadi bunu keselim ya. on dörde üç ya. Bence F F geliyor. F F geliyor, net geliyor. Çok güçlüyüz arkadaşlar.
Destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
Fuck the black mist.
Çık abi. İki herkes doğuyor paralarıyla. Şimdi biz de ne demiştik? Ya hayalet dansı ya da Dominik. Ya altı yüz yedi yüz gold katıp direkt itemi çekeceğim ya. Ya da şey Baron'a gidelim olur. Şöyle bir totem atayım ben de.
Some call it magic.
Geldim geldim.
I call it fate.
Hızlıca vuralım abi elimizden ne geliyorsa.
Tabii hyper geri gibi tarayamıyoruz ama yine vuruyoruz ya. Güzel. Şimdi base'imizi atalım. Atmak istemiyorum aslında, biliyor musunuz? Aha, aldım onu. Değdi mi bana? Tamam, değmiş. Oo tamam, güzel.
Trust me.
Güzel, eşyayı aldık mı?
There's a right
Almış, tamam, hayalet dansçı bitmiş.
these guns. Don't want to be on the wrong side.
Hayalet dansçımı aldım. Güzel. on beşe üç gidiyoruz ya. Çok güzel maç oldu. Çok eğlenceli maç oldu. Şimdi Baron'u almışken aslında e, kuşatma yapsak daha iyi bence. Ah derken oyun zaten bitti. Süper. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmuyoruz. Aynı zamanda da videoyu beğenerek bu ve bunun gibi videoları kaçırmıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.